Selam arkadaşlar. iki bin yirmi beş üniversite tercihlerinizi yaptınız. Tercih sonuçları da çok yakında açıklanacak. Tercih sonuçlarının bu hafta sonuna doğru açıklanmasını bekliyoruz. Perşembe, Cuma gibi, Cumartesi gibi tercih sonuçlarının açıklanmasını bekliyoruz. Yerleştiğiniz üniversitelere kayıt tarihleri tercih kılavuzunda verilmiş. Şöyle bakalım. Yerleştiğiniz üniversitelere bir beş Eylül arası kayıt yapacaksınız. Zaten tercih sonuçlarınızda da kayıt tarihleri yazıyor olacak. bir Eylül ile beş Eylül arası yerleştiğiniz üniversitelere kaydınızı yapacaksınız. Kaydınızı E-Devlet'ten de yapabiliyorsunuz. Yerleştiğiniz üniversitelere kaydınızı E-Devlet'ten bir üç Eylül arası yapabilirsiniz. Kayıt süresi sadece üç gün. E-Devlet'ten kayıt süresi sadece üç gün. üç gün içerisinde E-Devlet'ten kaydınızı yaparsanız herhangi bir şekilde üniversiteye gitmenize, evrak göndermenize de gerek yok. Sadece şehit, gazi, engelli gibi durumlarınız varsa veya liseden hala mezun değilseniz böyle durumlar olanlar evrak göndermesi gerekir. Şurada da gerekli evraklar verilmiş. Yerleştiğiniz bölüme evrak göndermeniz gerekiyorsa çoğuna göndermeniz gerekmez. Göndermeniz gerekiyorsa kaydınızı E-Devlet'ten yaptıktan sonra evraklarınızı da gönderebilirsiniz. bir beş Eylül arası evraklarınızı göndermeniz gerekir. Bu konuda zaten yerleştiğiniz üniversitenin sitesinde bilgi olacaktır. Yerleştiğiniz üniversitenin sitesine öncelikle bakacaksınız. Herhangi bir evrak isteniyor mu istenmiyor mu ona göre evraklarınızı gönderirsiniz. İsteniyorsa gönderirsiniz. Genelinde istenmez. Liseden mezuniyetiniz iki bin sekiz sonrası ise arkadaşlar kaydınızı E-Devlet'ten yapabilirsiniz. iki bin sekiz öncesi ise E-Devlet'ten kayıt sistem kabul etmeyebilir. Çünkü iki bin sekiz öncesi lise mezuniyeti sistemde görünmüyor. E-Devlet'ten sistem kaydınızı kabul etmiyorsa mecburen yerleştiğiniz üniversiteye giderek kayıt yapmanız gerekir. Açık öğretimlere yerleştiyseniz zaten iki bin sekizden önce mezun da olsanız, iki bin sekiz öncesi lise mezunu da olsanız açık öğretimlere internetten kayıt yapabiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde üniversiteye gitmenize gerek yok. Örgün bir üniversiteye yerleştiyseniz ve liseden mezuniyetiniz iki bin sekiz öncesi ise bu durumda üniversiteye gitmeniz gerekebilir. Kayıt için üniversiteye gitmeniz gerekebilir. bir beş Eylül arası üniversiteye giderek yerleştiğiniz örgün üniversiteye kaydınızı yapmanız gerekebilir. Ancak liseden mezuniyetiniz iki bin sekiz sonrası ise örgün bir üniversiteye yerleştiyseniz de E-Devlet'ten kaydınızı bir üç Eylül arası yapabilirsiniz. Burada iki tane kayıt tarihi verilmiş. Neden bu şekilde verilmiş? Normalde kayıt tarihleri bir beş Eylül arası, ancak E-Devlet'ten kayıt yapacaksanız bir üç Eylül arası yapmanız gerekir. E-Devlet'ten kayıt yapmayacaksanız, üniversiteye giderek kayıt yapacaksanız bir beş Eylül arası, yani beş Eylül'e kadar yerleştiğiniz üniversiteye giderek de kayıt yapabiliyorsunuz. Kaydınızı E-Devlet'ten yapacaksanız bir üç Eylül arası kaydınızı yapmanız gerekir arkadaşlar. üç Eylül'den sonra E-Devlet'ten kayıt yapamazsınız. dört Eylül'e kalırsanız, beş Eylül'e kalırsanız, yerleştiğiniz üniversite örgün bir üniversite ise mecburen yerleştiğiniz üniversiteye giderek kayıt yapmanız gerekir.
O yüzden E-Devlet kayıt tarihlerini kaçırmayın arkadaşlar. Bu tarihler arasında E-Devlet'ten kaydınızı yaparsanız herhangi bir şekilde evrak vesaire göndermenize de gerek yok. Yerleştiğiniz örgün üniversiteye kaydınızı E-Devlet'ten yapabilirsiniz. Peki E-Devlet'ten e-kayıt nasıl yapılacak? Elektronik kayıt nasıl yapılacak? Az sonra onu da göstereceğiz. Liseden hala mezun değilseniz yine kaydınızı, geçici kaydınızı yapabiliyorsunuz. Bu tarihler arasında kaydınızı yapabiliyorsunuz. Geçici kayıt yapıyorsunuz. Üniversiteler başladığında üniversiteyi okumaya da başlayabiliyorsunuz. Açık öğretim liselerinde öğrenciyseniz de otuz Ocak'a kadar liseden mezuniyetinizi belgelemeniz gerekir arkadaşlar. Bakın şurada bilgisi verilmiş. otuz Ocak'a kadar süreniz var. Açık öğretim liselerinde öğrenciyseniz ve iki bin yirmi beş Y K S ile herhangi bir üniversiteye yerleştiyseniz bu tarihler arasında geçici kaydınızı yerleştiğiniz üniversiteye yapıyorsunuz. Açık öğretim liselerinde yapılan sınavlarda da otuz Ocak'a kadar mezun olmaya çalışıyorsunuz. Mezun olduğunuz takdirde herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Mezun olduğunuzu üniversitenize bildirip geçici kaydınızı asıl kayda çevirip üniversitedeki eğitiminize devam edebiliyorsunuz. Açık öğretim lisesinden hala mezun değilseniz de bu şekilde yapabilirsiniz. Kayıt tarihleri bu şekilde arkadaşlar. Kayıt tarihlerinden bahsettik. E-Devlet'ten kayıt yapacaksanız bir üç Eylül arası, üniversiteye giderek kayıt yapacaksanız bir beş Eylül arası kayıtlarınızı yapabilirsiniz. Herhangi bir açık öğretim üniversitesine yerleştiyseniz, açık öğretim fakültelerine yerleştiyseniz, kaydınızı E-Devlet'ten yapamadıysanız yine üniversitenin sitesinden kaydınızı yapabiliyorsunuz. Üniversiteye gitmenize gerek yok. Açık öğretim üniversitelerine yerleştiyseniz kaydınızı üniversitenin sitesinden de yapabiliyorsunuz. Ancak E-Devlet'ten yaparsanız arkadaşlar daha basit. bir üç Eylül arası E-Devlet'ten kaydınızı yaparsınız. Zaten açık öğretim fakülteleri hakkında kayıt videoları çekeceğiz. Kayıt tarihleri geldiğinde ayrı ayrı her üniversite için kayıt videosu çekeceğiz. Yerleştiğiniz üniversitenin sitesinde yine de bir bakın. Yerleştiğiniz üniversitenin sitesinde kayıtlarla ilgili mutlaka duyuru olur. Oradaki bilgilere de bakın, E-Devlet'ten kayıt kabul ediyor mu etmiyor mu? Yerleştiğiniz üniversitenin sitesindeki kayıt duyurusuna bakın. Ona göre kaydınızı yaparsınız. Geneli zaten E-Devlet'ten kayıt yapmanızı kabul ediyor. E-Devlet'ten kaydınızı yaparsınız. bir üç Eylül arası kaydınızı yaparsınız. Şimdi E-Devlet'e girelim. Elektronik kayıt nasıl yapılır? E-kayıt nasıl yapılır? Birlikte E-Devlet'ten adım adım elektronik kayıt nasıl yapılır bakalım. E-Devlet sistemine bir giriş yapalım. E-Devlet bilgileriniz yoksa herhangi bir P T T şubesinden E-Devlet şifresi alabilirsiniz. Sisteme giriş yapalım. E-Devlet sistemine girişimizi yaptık. Şimdi üniversite kaydımızı nasıl yapacağız? İsterseniz şuradan hizmetlere tıklayarak şuradan eğitimi seçebilirsiniz.
Daha sonra en altta şöyle en alta inerek Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı Üniversite e-kaydı seçebilirsiniz. Veya bir diğer şekilde arama yerine üniversite e-kayıt yazabilirsiniz. Üniversite yazınca da arkadaşlar zaten çıkıyor. Şurada çıkıyor. Üniversite e-kayıda tıklayın. Buradan Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı Üniversite e-kayıda tıklayın. Bakın arkadaşlar alt tarafta yerleştiğiniz üniversite çıktı. Yerleştiğiniz üniversiteye e-kayıt yapabiliyorsanız bu şekilde çıkacaktır. Şimdi kaydımıza devam edelim. Aşağı doğru kaydıralım. Bir de arkadaşlar iletişim bilgilerinizi güncellemeniz gerektiği yönünde bir hata aldıysanız, telefon numaranızı, e-postanızı doğrulamanız gerektiği yönünde hata aldıysanız, şuradan iletişim bilgilerinizi güncelleyin arkadaşlar. İletişim seçenekleri var. Buradan iletişim seçeneklerine girerek e-postanızı, telefon numaranızı doğrulayın. Ondan sonra işleminizi yapın. Herhangi bir hata almadıysanız bu ekran karşınıza gelecektir. Burada arkadaşlar yapmanız gereken çok basit. Sadece şuraya büyük harflerle evet yazacaksınız. Bir de şuraya evet yazacaksınız. Daha sonra başvura tıklayacaksınız. Hemen şuraya evet yazalım. Büyük harflerle evet yazalım. Buraya evet yazdık. Şuraya da evet yazıyoruz. Daha sonra başvura tıklıyoruz. Üniversite kaydı arkadaşlar hepsi bu kadar. E-Devlet'ten kayıt işlemi hepsi bu kadar. Başvura tıklıyoruz. Başvura tıkladıktan sonra işleminiz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Üniversiteye kayıt işlemi hepsi bu kadar. Daha sonra şu belgeyi isterseniz indirebilirsiniz. Dosyayı indir seçeneği var. Buradan isterseniz indirebilirsiniz. Yerleştiğiniz üniversite başvuru formunu istiyorsa arkadaşlar buradan indirip üniversitenize gönderebilirsiniz. Tekrardan üniversite e-kayıt yazalım buraya. Şöyle tekrardan geldiğimizde bu belgeyi şuradan da görebilirsiniz. Kayıt yaptığınıza dair belge istenirse arkadaşlar şuradan istediğiniz zaman bu belgeye ulaşabilirsiniz. Sistemde öğrenci olarak göründükten sonra ikinci üniversite kaydı da yapabilirsiniz. İkinci üniversite kaydı nasıl yapacaksınız? Videomuzun altına linkini bırakacağız. Linklerini bırakacağız. Yerleştiğiniz üniversiteye diyelim ki E-Devlet'ten kayıt yaptınız. Daha sonra da açık öğretim fakültelerine ikinci üniversite kaydı yapmak istiyorsunuz. Nasıl kayıt yapacaksınız? Sistemde öğrenci olarak göründüğünüz andan itibaren ikinci üniversite kaydı hemen yapabilirsiniz. Açık öğretim fakültelerine ikinci üniversite kaydı nasıl yapacaksınız? Bununla ilgili kanalımızda videolarımız var. Linklerini bu videonun açıklamalar kısmına da bırakacağız arkadaşlar. Her üniversitenin ayrı ayrı ikinci üniversite kayıt videoları kanalımızda var. Linklerini bu videonun açıklamalar kısmına bırakmış olacağız. Oradan linklere tıklayarak ikinci üniversite kayıt videolarını izleyebilirsiniz ve ikinci üniversite kayıtlarınızı da yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. E-Devlet'ten kayıtlarınızı nasıl yaparsınız? Açık öğretime ikinci üniversite kaydı yapacaksanız nasıl yaparsınız? Bunlardan bahsettik. Yerleştiğiniz üniversiteye E-Devlet'ten kayıt yapamıyorsanız yerleştiğiniz üniversitenin sitesine bir bakın arkadaşlar. E-Devlet haricinde nasıl kayıt kabul ediyor, ona göre kaydınızı yapabilirsiniz. Kanalımızdan da gelişmeleri paylaşıyor olacağız. Kanalımızı da takip edin. Artık siz de üniversiteli olduğunuz eğitim hayatınızda başarılar dileriz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.